Herkese çok çok selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde güzel bir Bluetooth hoparlör tanıtımı yapacağım arkadaşlar sizlere. Bu Bluetooth hoparlörümüz markası Extreme. Şöyle dış çekim yapayım dedim arkadaşlar. Burada da gölge, güneş falan gezerken çok ses falan bir şeyler oldu. Burayı bulabildim en uygun. Burada hemen hızlıca size bu güzel ürünün bir tanıtımını yapalım istedik. Şimdi bu Bluetooth hoparlörler biliyorsunuz gittiğimiz her yerde bizimle gelebiliyor. Küçük, yer kaplamıyorlar. Ve oldukça verimli çalışıyorlar. Yalnız arkadaşlar biz şu an dış ortama gidelim dedik. Alelacele hoparlörü de alalım evden diye konuştuk. Kutusu, kablosu vesaire evde kaldı. Ben size onların bilgisini de vereyim. Kutu içeriğinden de tabii ki bahsedeyim arkadaşlar. O ürünler şu anda burada değil. Kutusu vardı. Şeffaf bir ya da korumalı böyle içini göstermeyen beyaz bir poşet vardı bunun üzerinde. Sonra micro USB uçlu bir şarj aleti vardı. Bir ucu da normal USB girişiydi. Herhangi bir şarj aletlerine uyum sağlasın diye. Bir de AUX kablosu vardı arkadaşlar. Herhangi bir araçlarda falan şey aktarımı yapsın diye. Ses aktarımı yapabilin diye yani müziklerinizi falan. Şimdi arkadaşlar ürünümüzün iki tane hoparlörüsü şöyle gözüküyor. Buralarda, yanlarda hem parlak böyle disk gibi bir görüntüsü var. Bana göre hoş yapılmış yani. Bunlar şöyle deviniyor. Müzik vurdukça böyle deviniyorlar arkadaşlar. Bir de şu bölümde birkaç tane hoparlör var. Muhtemelen iki tanedir bu da. Şöyle biraz oynattığım zaman şurada yuvarlak iki tane göz gözüküyor ama size gözükmeyebilir. Ben de şu anda tam göremiyorum zaten orayı. İşte hoparlörümüzün burada iki tane çengel takılabilen metal görüyorsunuz yer yapmışlar. Bunun bir de kayışı çıkmıştı içeriden. Onu da hemen ekleyeyim. Sonra burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tuşumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bluetooth aramalarını açıyor. Ses kısıyor. Ses açıyor. Bir sonraki şarkı. Burada açma kapama tuşu var. Şurada da sanırım Bluetooth aramaları. Ona bakarız arkadaşlar. Şimdi girişlerine bir göz atalım. Şurada neler yazmış. Şuraları da net bir şekilde göstereyim. Hoparlör muhtemelen Bluetooth aramalarında da şu marka yazacak. Extreme. Ya bu Extreme markası biraz diğerlerinden ayrılıyor. Hani biraz uzun ömürlü olabiliyor diye biz bunu tercih ettik. Girişlerinden bahsedeyim. Şu anda gölgede olduğu için gözükmüyor. Şurada belki görebilir. İyi mi şöyle?
Evet.
Benden tarafta en sağ tarafında hafıza kartı girişi. Şurada AUX girişi. Şurada USB ve flash bellek girişi var, görüyorsunuz. En solda da şarj olacağı yer yazıyor. Şöyle gözüksün. 5 voltla şarj edebiliyorsunuz. İç kısmı bu kadar. Başka bir giriş falan yok. Hemen şu fermuarı kapatalım. Bunun fermuarlı olmasındaki amaç nedir arkadaşlar? Ürün tabii ki ne kadar bunu vaat ediyor bilemiyoruz ama su sıçramalarına, biraz su darbelerine falan dayanıklı bir kumaş yapılmış arkadaşlar. Bu üzerindeki su itici bir kumaş aslında. Bunun herhangi bir internette veya yurt dışı sitelerinde bakabilirsiniz. Şu Kılıfları satılabiliyor aslında. Bu kılıf çıkan bir kılıf aslında. Bu kırmızı böyle soyulabiliyor. Şurasında biraz zorlanırsınız ama hani orası da çıkabiliyordur sonuçta. Ürünün ön tarafında gördüğünüz gibi metal bir logosu var. Burada ayrıca ne bileyim falan benzetmeye çalışmış herhalde kendini biraz. Şöyle çevirip arka taraflarına bakacak olursak iki tane de şurada silikon ayak var, görüyorsunuz. Bu masanın üzerinde falan hani rahatça durmasını sağlıyor. Hatta şöyle hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi ürünün ayakları böyle masa üzerinde falan rahat böyle yer almasını sağlıyor. Hemen kendi kendine de müzik sesinden yıkılacak bir seviyede bir ürün de değil. Ağırlığından bahsedeyim, yani 400-500 gram gelebilir bu. Bana öyle geldi. Şöyle bir çalkalayalım. Bir şey var mı diye. İçinde hafif böyle malzemelerin tam yerine olmasından kaynaklı sanki bir boşluk var gibi bana öyle hissettirdi. Yani içinde bataryası vesaire bir oynuyor gibi şöyle. Tabii bu çok kaliteli ürünlerle kıyas götürmez arkadaşlar ama kendi seviyesinde de iyi bir yerde yer alır. Tekrar göstereyim. Şöyle Extreme markası. Ürünümüzün şimdi açma tuşuna bir basalım hep beraber. Şurada gördüğünüz gibi acaba nasıl bir tepki verecek? He, tamam. Çok güzel. Tuşu açtıktan sonra böyle bir tepki veriyor. Şurada beyaz led yanıyor. Sanki şurada da hemen Bluetooth aktif oldu. Bu Bluetooth aramalarının görünürlük olduğu zaman herhalde yanıp sönüyor arkadaşlar. Diğer cihazlardan bildiğim kadarıyla bu sabit yanarsa eğer o zaman eşleşmiş oluyor. Bluetooth cihazla nasıl gözüktüğüne de bakarız. Ayrıca şuradan biraz bahsedeyim. Burası batarya göstergesi. İçinde bak bir diş eksik gösteriyor şu anda. Görüyorsunuzdur. Evet, dördü yanıyor. Bir diş eksik gösteriyor şu anda. Cihazı açtım, hemen cep telefonunu da hazırladım. Size göreceği şekilde getirdim arkadaşlar. Şöyle arama tuşuna bastım. Arama tuşlarından nereye gitti bu cihaz? He, Extreme diye geldi. Şurada gözüküyor zaten. Hemen şuna bir basalım. Bir eşleyelim. Şu an eşleştirdi. Zaten verdiği tepkiyi de duydunuz arkadaşlar. Bu bağlanmadan önce aslında sesini full'e getirirsek daha iyi, sağlıklı olurdu. Fakat biz bağlandıktan sonra fullleyelim. Sesini sona getirdiğimiz zamanki tepkisi de bu şekilde arkadaşlar. Ürünün tüm özelliklerini, Bluetooth aramasındaki gösteren tepkisini falan paylaşacağız. Ürünün ses seviyesini falan sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. İşte herhangi bir ışığı, bir şeyi var mı? Özelliklerin hepsini size göstermeye çalışacağız. Tüm özelliklerinden bahsetmeye çalışacağız ve sesinin nasıl çıktığını da beraber telifsiz bir müzik açarak bakacağız arkadaşlar. Ürünü telefonumuza bağladığımıza göre şimdi de bir sesini duyalım istiyorum arkadaşlar. Az önceki açtığımız müzik biraz tiz özellikliydi. Şimdi bir de bas özellikli müzik açayım. Şu yan taraflardaki titreşimleri, tepkileri de bir gösterelim.
Şimdi de şöyle belli bir mesafeden açık alanda nasıl sesi geliyor ona bir bakalım. Motosikletin üzerine bıraktım. Bakalım buradan sesi açık alanda nasıl verecek. Sesi böyle alıyormuş. Dostlar bir de şunu ekleyelim. Powerbank olarak da kullanabiliyor. Buradan cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Buraya kablo girişinden flash bellek girişine taktığınız zaman bir ucunu da telefonunuza takabiliyorsunuz. Bunu eklemeyi unutmuşum. Bir de şarj ne kadar gidiyor diye soracak arkadaşlar olabilir. Şarjı da yaklaşık 5-6 saattir kullandık dışarıda. Şu an işte eve geldik. Bu süre zarfında hiçbir sıkıntı çıkartmadı. Sesi de bayağı yüksek açıktı aslında. Ön tarafında hala yine ışık göstergeleri yanıyor. 3-4 tanesi hala full. Bu da demek oluyor ki yani uzun süre işlem yapacak, bunu gösteriyor. Veya ihtiyaç duyduğunuzda powerbank olarak da işlem görecek. Sizi birkaç problemden bir anda uzaklaştırabilecek kapasiteye sahipmiş, onu anladım ben. Bahsetmiş olduğum gibi kapalı alandaki ses performansı nasıl olacak diye onu da bir ekleyelim. Şimdi bir müzik açayım ben, bir de ona bakalım. Şimdi müziğimizi başlattım, bir göz atalım hep beraber. Dostlar şu anda da ürünü şarja taktım. Şarj tepkisine de bakacağız hemen ışığına. Bu arada da Ramazan ayındayız. Allah tüm ibadetlerinizi kabul etsin inşallah. Daha güzel Ramazanlara da kavuşalım. Yaralarımızı da hep beraber saralım. Depremden dolayı üzgün olan tüm kardeşlerimize de sabırlar dileyelim arkadaşlar. Ürünümüzün şarja taktığımız zaman ışık tepkisi bu şekilde. Flaşı bir kapatayım orayı bir görmeniz için. Evet, şu şekilde ışık tepkisi var. Full dolunca değişecek mi? Ona da bir göz atmış oluruz. Tabii ki dolduğu saatte bakmış olacağız. Biraz önce de telefonla Bluetooth'a bağlayarak konuşmayı denedik. Arkadaşlar şimdi konuşmada hiç ses gitmedi. Karşı tarafa buradan düzgün bir ses gitmedi. Acaba biz mi beceremedik? Detaylı da çok da bakamadık açıkçası. Birkaç kez denedik. Ondan sonra ısrar etmemeye karar verdik. Çünkü vakit de biraz kısıtlıydı. Şarja da tekrar takacağım birazdan. Ne kadar sürede dolduğunu tespit etmek amaçlı hala denemeye devam ediyoruz. Bluetooth'ta bağlanmasına gelince de şimdi aratmaları açtığımız zaman Xtreme gözüküyor. Mesela şuraya basıyoruz, açma kapatmadan sonra gözüküyor. Ama bağlanması için de şuna basıyoruz arkadaşlar. Şurada yanıp sönen ışık var ya, oraya basıyoruz bir kere. Oradan Hemen bağlantıyı gerçekleştiriyor. Ön tarafta da şu an full'e yakın herhalde. 5. ışık şarj olurken kırmızı yanan ışık sanırım. Yani full dolu da olabilir. Hoparlörümüz boş değildi şarja taktığımız zaman. Evet, şöyle kaldırıp tekrar bir bakalım. Bu sağdaki tek başına yanan sadece şarj olurken yanan kırmızı ışık. Soldaki 4 tanesi ise batarya durumunu belli eden ışıklar. İyice bir dolsun bakalım. Ne kadar sürecek, nasıl ilerleyecek tespit etmiş olalım biz. Dostlar cihaz şarjda biraz kaldı. Ne kadar kaldı? Yaklaşık 2-2,5 saattir şarjda. Full doldu artık. Çok fazla da defalarca kez deneyemedim bu dolum işlemini. Belki 1,5 ile 2,5 arası doluyor diyelim. Çok boş değildi çünkü hoparlörümüzün şarjı. Tam dolduğunda böyle komple sönüyor gördüğünüz gibi. Hiç ışık falan kalmıyor. Böylelikle de tüm ışık tepkimelerini de görmüş olduk hep beraber. Şimdi şarjdan çekip tekrar kullanmaya başlayalım. Ürünün ne kadar yer kaplayabileceğinden de bahsedeyim. Yaklaşık olarak yani 15 değildir, 20 santimlik bir ürün arkadaşlar. Güzel, pratik, her yere atıp götürebileceğiniz, çantanızda falan yer kaplamayacak. Bagajınıza rahatlıkça sığacak. Yani ne bileyim, bisikletinize bile herhangi bir yerine takıp götürebileceğiniz, sizi eğlendirebilecek bir ürün. Bluetooth hoparlörü hayatımızda biliyorsunuz artık çok yer almaya başladı. Bluetooth kulaklıklar vesaire gibi. Kanalımızda da birçok içerik bölümleri var arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız. Hepsine göz atabilirsiniz. Bizlere de yorum ve beğeni yaparak destek olmanızı bekliyoruz. Ve bize destek olanlara zaten çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizi yeni yeni gören, yeni yeni tanıyan da herkese ailemize katılmalarını bekliyoruz. Yeni bölüm farklı içeriklerle tekrar hep beraber görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.